Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu birçoğumuzun korkulu rüyası, kimimizin kabusu, kimimizin acabası olan ilk Schengen vizesi başvurusu. Evet biliyorum, dosya hazırlamak, randevu bulmak, sonra da o konsolosluk kapısından çıkana kadar içinizin kıpır kıpır olması. Acaba ret mi yiyeceğim? Bu kadar emek boşa mı gidecek diye içiniz içinizi yiyor. Ama durun, nefes alın. Çünkü bugün size İstanbul'da bulunan konsolosluklar arasında ilk vizeniz için en yüksek onay oranına sahip on ülkeyi açıklıyorum. İşte karşınızda vize işlemlerinde en anlayışlı çıkan ülkeler. Ama şunu asla unutmayın, bu oranlar birer istatistik. Sizin dosyanızın sağlam olması, eksiksiz ve doğru evrak sunmanız en kritik nokta. Yani İspanya yüzde yüz vize veriyor diye boş pasaportla sakın gitmeyin. Peki hangi ülkeler bu listede? Hadi gelin onuncu sıradan başlayarak geriye doğru sayalım. onuncu sırada İsviçre. yüzde on dokuz nokta iki ret oranıyla listemize giriyor. Kaliteli ve düzenli bir ülke. Vize prosedürlerinde titiz ama ilk vize için yine de şansınız yüksek sayılır. İsviçre'yi Alplere kayak yapmaya gitmek için değil, iş seyahati veya kültür turu için istiyorsanız dosyanızı sıkı tutun. dokuzuncu sırada Yunanistan. Komşumuzun yüzde on sekiz nokta bir ret oranı var. Adalara, tarihi yerlere gitmek için çok talep var. Ancak bu kadar talep doğal olarak ret oranını da biraz arttırıyor. Yine de coğrafi yakınlık ve turistik cazibe ilk vize için makul bir seçenek olabilir. sekiz. Avusturya. Viyana'da kahve içme hayali kuranlar dikkat. yüzde on yedi nokta yedi ret oranıyla listemizde. Disiplinli bir ülke olarak bilinir. Evraklarınızda en ufak bir tutarsızlığa tahammülleri yoktur. Ama temiz ve düzgün bir dosyayla Viyana'da vals yapma şansınız gayet yüksek. yedi. Hollanda. yüzde on beş nokta bir ret oranı. Amsterdam'ın kanalları, laleleri çok cazip değil mi? Ama son dönemlerde vize politikalarında sıkılaşma olduğu söyleniyor. Yine de istatistikler hala ilk vize için umut verici diyor. altı. Macaristan. Budapeşte'de termal banyolara girmek isteyenler kimler? yüzde on iki nokta dört ret oranıyla karşımızda. Özellikle Orta Avrupa turu planlayanlar için güzel bir başlangıç noktası olabilir.
İşte ilk beşteyiz. beş numarada Polonya var. yüzde on iki ret oranı. Krakow'un tarihi sokakları, Auschwitz anma turu, başvuru sayısı nispeten az. Bu da şansınızı arttıran bir faktör olabilir. Kesinlikle değerlendirilebilecek bir ülke. dört. Fransa. Eyfel Kulesi'ne çıkma hayali kuranlar ayağa kalkın. yüzde on bir nokta sekiz ret oranıyla Fransa. En çok başvuru olan ülkelerden biri olmasına rağmen listemizin dördüncü sırasında. Paris romantizmi dosyanıza olumlu yansıyabilir ama unutmayın. Çok talep olduğu için randevu bulmak biraz zor olabilir. Ve işte o an geldi. İlk üç. Bunlar İstanbul'daki konsolosluklar arasında ilk Schengen vizeniz için en yüksek onay şansı veren ülkeler. üç. İtalya. yüzde sekiz nokta beş ret oranı. Venedik'te gondol, Roma'da Kolezyum, Floransa'da Rönesans, İtalya ve İtalya hem turistik cazibesi hem de görece yüksek onay oranıyla ilk vize için bir düş. Evet, başvuru sayısı inanılmaz yüksek. Bu da randevu konusunda sıkıntı yaşatabilir. Ama bir randevu kaparsanız şansınız oldukça yüksek. iki. Slovakya. Şaşırdınız mı? yüzde beş nokta yedi gibi oldukça düşük bir ret oranı. Bratislava küçük ama şirin bir başkent. Eğer amacınız sadece Schengen bölgesine giriş yapmaksa ve turistik bir rota planlıyorsanız Slovakya altın değerinde bir fırsat olabilir. Kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken bir seçenek. Ve işte beklediğimiz an. İstanbul'da ilk Schengen vizesi için en kolay onay veren ret oranı sadece yüzde üç nokta dokuz olan ülke. Birinci sırada İspanya. Evet arkadaşlar, istatistikler açık ara liderin İspanya olduğunu söylüyor. yüzde üç nokta dokuz ret oranı. Barcelona'da Gaudi eserlerini görmek, Madrid'de flamenco izlemek, Endülüs'teki tarihi solumak isteyenler. İspanya konsolosluğu dosyanız sağlamsa size kapılarını açıyor gibi görünüyor. Bu inanılmaz bir oran. Evet sevgili gezginler, bu liste size bir yol haritası olsun. Ama son sözü tekrar söylüyorum. Hangi ülkeye başvurursanız başvurun, evraklarınız mükemmel olsun. İş yeriniz, mali durumunuz, seyahat planlarınız, konaklama ve uçak biletleriniz, her şey net, tutarlı ve gerçek olsun. Vize sizin Türkiye'ye kesin döneceğinize ikna etme sanatıdır. Umarım bu video ilk vizenizi almanıza küçük bir ışık olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vizesiz ve sorunsuz günler diliyorum. Hoşça kalın.